Parti ayrı ayrı çalışma başlattı. Masada 3 formül var. Sorunun yıl sonuna kadar kalmadan çözülmesi hedefleniyor.
1993 girişliyim ve hem staj mağduruyum, hem yaş mağduruyum, hem de primimden kaynaklı mağdurum.
Hem psikolojik hem maddi açıdan hem manevi açıdan büyük kayıplar yaşadık.
Hizmet süreleri ve prim gün sayıları tamam ancak yaşa takıldılar. Gözleri hükümette.
88 girişim var. 88'de 2013 yılında benim emekli olmam gerekiyordu. Aradan 9 yıl geçti. Ben normalde primimi tamamladım. Dolayısıyla 9300 primim var.
EYT sorununun çözümü için AK Parti ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ayrı ayrı çalışma yapıyor. Farklı formüller üzerinde duruluyor.
Şimdi EYT'de 3 tane formül konuşuluyor. EYT'de aslında 99 öncesi girenler için zaten EYT çıkmadan önce 25 yılı dolduran erkek 5000 günü doldurduğunda 47 yaşında direkt emekli oluyordu. Bayan ise 38 yaşında direkt emekli oluyordu 5000 günle. EYT çıktıktan sonra kademeli yaş sistemiyle bu yaş arttı.
Prim, yıl ve yıpranmaya dayanan 3 farklı model gündemde. İlk formüle göre 99 öncesi emeklilik şartlarının uygulanması.
25 yıl erkek 47 yaş. Yani 18 yaşından itibaren 47 yaşına gelene kadar 25 yıllık süreyi doldurmuş olacak. 5000 günlük hizmet süresini ya da 5500 günlük süreyi doldurmuş olacak ve direkt emekli maaşı alacak. Bayansa 20 yıllık ve 38 yaş.
İkinci formül kesintili emekli aylığı. Yaş şartı yerine gelene kadar kademeli maaş ödemesi seçenekler arasında.
İkinci formül ise 47 yaşına geldiğinde erkek 25 yıllık süreyi doldurduğunda yarım maaşla normal yaşını bekleme süresi. Yani örnek veriyorum 6.000 lira maaş alacaksa 3.000 lira maaşla 53 yaşında emekli olacağı tarihe kadar yarım maaşla devam etmesi ve sigortasının artık yatırılmaması. Bu çok önemli bir şey.
Son seçenek yaş aralığının erkeklerde 55, kadınlarda 50'ye çekilmesi. EYT'lilerin yaş ortalaması 48-49 bandında.
Üçüncü formül ise bizim hiç istemediğimiz bir formül. Erkek 55 yaş, bayan 50 yaşında 20 yılı doldurduğunda bayan, erkek de 25 yılı doldurduğunda gerçekleşecek bir formül.
EYT mağdurları aylık bağlanma oranlarının da güncellenmesini istiyor.
2000'den önce %70 seviyelerinde bağlanma oranı ama 2008'e çıkan yasa ile buna bağlanma oranı %28'lere düştü. Dolayısıyla çalıştıkça, prim ödedikçe artan bir maaş sistemi yerine çalıştıkça, prim ödedikçe düşen bir sisteme geçildi. Bunun bir an önce düzeltilmesi gerekiyor.
Formüller kurulacak komisyonda tek tek değerlendirilecek. Düzenlemenin yıl sonuna kadar tamamlanması hedefleniyor.
EYT'li kesimin durumu ele alınmak suretiyle bu da inşallah çözümlenmiş olacak. Ve Allah nasip ederse 2023'ün başında farklı bir Türkiye'ye hep beraber ulaşacağız.